Selam gençler, hoş geldiniz. Ben Kaya abiniz. Bugün Minecraft'ta en güzel bahçeyi yapma yarışı yapacağız. Yanımızda Tolga Ahmet var. Kanka hazır mısın?
Hazırım kankim.
Peki kanka, bu videoya son olarak kaç like istiyoruz onu da söyle.
on bin like istiyoruz kankim.
Ah, hadi bakayım arkadaşlar, on bin like atın. Hemen gidelim abi. Ee, ormana gel kanka, gel. Gel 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 gel.
Biraz daha benim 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 benim.
Koş kankacığım koş, like'lar da gelsin. Ağaç toplayalım.
Yapıştır like.
Yapıştıralım. Ondan sonra ne yapacağız? En güzel bahçe yapacağız da. Yalnız var ya, bir şey söyleyeceğim. Bizim buralar çok çorak kanka ya. Biz ağaç maaş mı eksek?
Vallahi.
Ne diyorsun?
Kanki vallahi olabilir aslında, çıkan saplinglerle falan bir şeyler yapabilirik.
Vallahi billahi hiç ağaç yok abi ya. Şuna bak, bir ağaç için ta dağın başına geliyoruz ya. Evet.
Maden maden maden.
Maden mi buldun?
Evet.
Kanka madene bir sonraki bölümde gireceğiz. Hiç madene inme. Daha madende işimiz var abi. Şu canavarların, manavarların, yaratıkların olduğu yere gideceğiz. Bir de gece şu yaratıklarla bir karşılaşalım artık, değil mi? Ne diyorsun?
Başka bence de yani bence de bence de.
Kanka ben bayağı bir odun aldım ya, ben gidiyorum, yeter bana. Sen ne diyorsun?
Ne desin sen?
Bakayım. Kankacığım ben ee, şu yandayım. Hatta biraz daha odun alayım ya, dur bakayım. Odunu...
Beyaz odun, beyaz odun gördüm.
Beyaz odun aynen kanka, topla. Ben bir de ağaç çekeceğim abi. Herkes kendi bahçesinin arkasına yapsın. Tamam mı? Sonra en güzel bahçeyi görelim bakalım.
Tarla mı yapacağız, bahçe mi yapacağız? Şimdi ben karar veremedim bir türlü.
Ya tarla bahçe aynı şey işte canım. Ben biraz da bir şeyler yiyeyim ya, tavuk yedim.
Ne alakası var?
O aynı şey oğlum, aynı şey. Hani neredesin sen? Gel bakayım, ben gidiyorum. Seni göremiyorum.
Arı var. Kanki.
N- ne var?
Arı.
Aa gördüm. Aa yukarıda.
Ha?
Çok ilginç. Vay be, oyuna arı da koymuşlar.
Vurma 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 sakın vurma sakın. <laughs>
Vurmayalım, sakar makar. <laughs> Hadi gel oğlum gel, ben gidiyorum gel.
Vallahi.
Gel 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 gel.
Var ya, bir güzel bir manzara buldum. Aklın hayalin durur ha.
Manzara mı buldun? Abicim ben başlıyorum.
Ne
Valla. Ne yapıyoruz biliyor musun kanka? Evlerimizin arkasına en güzel bahçeyi yapmaya çalışacağız.
yapıyorsun?
Okey mi?
Ben yanına yapsam ne olur?
Yanına mı?
Evet.
Abi yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Ben burada... Abi olamaz ya.
Ne oldu?
Üf. Kanka burada maden var ya. Üf, yaratıklar çıkacak. Ne yapacağız? Ha?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kapatırız sonra, yap sen ya, bir şey olmaz.
Kapatır mıyız? Abicim ben o zaman şu, bir dakika, şu ne yapıyorum ya? Şu kürekle bir şunları vurayım. Yanlış şey almışım elime kazmayla. Abi.
Ben buraya yapabilirim. Herkes istediği yere yapabiliyor ama bizim demir bulmamız lazım.
Hayır.
Su koyalım.
Su koyacağız da evin en arkasına şey yapacaksın kanka. Evin en arkasını unutma. Tamam mı?
Oh. Benim burada suyum da var.
Sende bir tane suyun var mı?
Ee.
Bakayım. Sen nereden buldun suyu lan?
Aha burada, benim burada.
Sen nerede?
Evimin arkasında.
Aa, evin evin arkasında su mu var?
Uy.
Nasıl ya?
Evet. Bildiğin aha bak.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Ne yiyorsun gene? Bir şeyler yiyorsun.
Ben yemek yiyorum.
Kanka iyi.
Acıktım.
Tamam, kova yaparız ya. Bir tane kova yaparız. Tamam mı? Ondan sonra
Ya ben ona bir yemaktan da alabilirim ki yani, biraz şikayetçilik yap.
ne, ne yapıp ne yapıp kanka? Söyle bakayım.
Yemaktan da alabilirik diyorum. Evet.
Evet. Şimdi
İlk şuradan su kovası alalım hemen iki tane.
su kovası mı alacağım? Ben bir sürü aldım yemin ederim şey. Sen bir su kovası yap. Abi bir tane yaratık sesi duydum bu arada ha.
Al, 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 al bir tane vereyim.
Ver kanka, ben şurayı bir kapatayım lan, dur. Abi buradan tırsıyorum. Hatta at kanka.
Al attım ben.
Ben burayı ne yapacağım biliyor musun? Su havuzu gibi bir şey yapacağım ki buradan şu yaratıklar çıkmasın ya. Yaratıklardan gıcık oluyorum.
Çıkarsın. Senin evinin yanında bir de direkt ha.
Vallahi direkt evimi patlatır. Çok sinir olurum ha. Çok sinir bozucu bir şey bu. Evet.
Şuradan biraz topla topla topla.
Sen ne yapıyorsun? Ne topluyorsun kanka şu anda?
Topla topluyorum.
Toprak mı? Tamam.
Evet. Aa, kanka bir şey fark ettim.
Şimdi
Bizim evimizin arkasında orman varmış.
vallahi bilmiyorum kanka, bak benim gibi yapacaksın. Ben tam böyle bahçeyi şey yaptım. Evet şöyle gözükmüyor mu?
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ya.
Sen neredesin oğlum? Gel, ben çitle kapatıyorum vallahi. Mis gibi de oldu. Hatta
Sen kapat bakayım. Önce ben bir yapayım ondan sonra sen...
abi zombi sesi geliyor buradan bir yerden ya.
Yapma.
Vallahi nereden geliyor bu?
Bilmiyorum ki madenden falan geliyordur.
Ya abo tam da bu altımdan geliyor ses ha.
Ya. Geçmiş olsun.
Kapattım. Geçmiş olsun, tam kapattığım yerden geliyor. Abi hırlayıp duruyor ya.
Şöyle. Heh.
Hain oğul hain. Şuraya bir dakika şöyle bir geçeyim.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Sen neredesin? Kanka neredesin?
Ee, ben yapıyorum işte.
Kapıyı en son yaparım. Sen bana yardım edersin. Ben
Ha, ben yapıp veririm sana.
tamam, ben sulak alanı ayarlayayım kanka. Şuraya su koyacağım abi.
Tamam.
İnşallah canavarlar karşıma çıkmaz.
Bir şey olmaz.
Allah'ım. Hiçbir şey olmaz değil mi? Bu arada senin sesin çok kesiliyor kankacığım ya. Niye acaba?
Neden kesiliyor? Rusya'da unutmuşuz Discord'umuzu. Çok güzel. Tebrik ediyorum seni.
Ee, hemen ayarla kanka. Hemen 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 hemen.
Hemen ayarlıyorum.
Hemen ayarla.
Şöyle.
Hemen ayarla.
Evet.
Evet. Şunları da alalım. Ondan sonra abi hırıl hırıl ses geliyor ya. Yaratığın sesi geliyor ya. Gıcık oluyorum böyle bir şeye.
Ay.
Allah'ım ya Rabbim.
Böyle koy. Heh.
Tüh, tam da şeyin altında ha. Bu kanka buraya bir operasyon çekemez miyiz ya? Dalsak içeriye.
Çekeriz bir sonraki bölümlerde.
Evet, bir sonraki bölümde e, operasyon çekeceğiz ama ben şuraları bir sulayayım önce. Doldur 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 doldur. Sonra buralar.
Bu arada sular hareket etmeyecek ha, dümdüz gitmek zorunda.
Tamam kanka. Ya kanka çok pis ses geliyor bu. Yaratıkları öldürmemiz lazım. Bir sonraki bölümde yaratıkları öldüreceğiz.
Tamam.
Şimdi burada bir hızlandıralım kankacığım, tamam mı?
Tamam.
Bakalım en iyi şeyi kim yapacak?
Bitirelim gelelim. Evet gençler, gördüğünüz gibi tarlalarımız bitti. Efsane oldu ikimizinki de. Şimdi önce bir benimkine bakalım. Kankam benim tarla biraz
Ne oldu? Söyle bakalım.
yani işte güzel oldu.
Vay, bu yerdekiler ne oğlum?
Kankam bak bunlar bu şey elinde fazlalık atıyorum patates var, alıp koyuyorum buraya, kemik tozu falan veriyor. Efsane yani, mükemmel.
Ya bana da yapsan oğlum, bana niye yapmadın ya?
Ne bileyim oğlum, sen bana demedin ki. Lan onlara dikkat et, onlar dikenli.
Oğlum. Ah, her tarafıma bat.
<laughs>
Oğlum benim bahçeme niye koymuyorsun sen bundan? He, niye koymuyorsun?
E ne yapayım? Ah!
Niye vurmuyorsun?
Hayır vurma vurma. Tamam vurma, tamam seninkine de koyacağım.
Tamam tamam, vurma vurma.
Seninkine de koyacağım, tamam.
Tamam dur, ben bir tavuk yiyeyim. Bir şey yiyemiyorum pardon, daha yiyemedim.
Tavuk ye.
Dur hemen hava kararmadan göster, zombiler gelecek.
<laughs> Tamam. İşte bak burada benim buğdaylarım var, işte ondan sonra havucum var, patatesim var, pancarım var. Bunları böyle alacağım. Kurt.
Giyeceğim.
Abi çok güzel.
Sen, seni döveyim mi lan, bahçemi bozdun.
Gel bir. Ya gel gel, yanlışlıkla vurdum. Çabuk, hava kararacak, zombiler gelecek, gel.
Tamam geliyorum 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 geliyorum.
Benimkine de bakalım. Gel gel gel. Kanka benim ya benim kötü mü oldu? Arkadaşlar yorumlara yazın. Kiminki daha güzel olmuş?
<laughs> Şimdi bir dakika, ben bir, ben bir şey moduna geçeceğim.
<laughs> Benimki kötü ya.
İzleyici moduna geçeceğim.
Geç bakayım, hadi geç. Evet arkadaşlar.
Bakın bu gördüğünüz Kaya abinizin şeyi.
Ama niye? Ama sen bak buraları patlatırsan ben de senin bahçeni yıkarım ha.
<laughs> Sen kendin yıkıyorsun. Üstünde bir kere zıplayınca yıkılıyor.
Allah Allah. Bahçemi ne hale getirdin?
Bak üstünde bir kere zıpla, üstünde bir kere zıpla. Bak yıktım.
Tamam. Yıktım.
Gördün mü? <laughs>
Tamam. Güzel olmuş oğlum. Bence benim benim şeyim iyi yani.
Bak, bak seni de şey yapıyorum.
Kıskançlık yapma şimdi.
Sen de izleyici moduna geç bak.
Yok abi, ben izleyici modunu istemiyorum.
Kendi tarla
Ben şimdi zombilerle kapışmak istiyorum ya.
demiyorum.
Hadi bakayım.
Oo, sen yakışıklısın.
Ya hadi hadi gel, zombiler çıkmadan şey yapalım.
Bura benim. Bir dakika, ben tarlaları gösteriyorum, bekle.
Ya.
Burası da benim tarlam. En güzel tarlayı kim yapmış?
Hani hani nerede senin tarla, nerede? Evet arkadaşlar yorumlara yazın. En iyi tarlayı en iyi tarlayı zombik mi yaptı, ben mi yaptım?
Ben izleyiciyim mi?
Yorumlara yazıyorsunuz. Hadi bakalım arkadaşlar.
Tabii ki de ben yaptım. Lan tarlamı bozma.
Kim en iyi
Lan oğlum senin yaktım lan.
<laughs> Ben gidiyorum, tamam tamam kanka.
Lan.
Hadi kanka gidelim yatalım. Oğlum bak zombiler gelecek. Hadi iyi geceler.
Gel lan buraya, bekle lan sen.
Ben yatıyorum. Hadi iyi geceler, bay bay.
İyi geceler, bay bay.